Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, Heroes Empire oyunu hale kazandırır mı? Kazandırır mı? Oynarsanız ne kazanırsınız? Bunun hakkında bir Excel tablosu hazırladım. Oyunu oynayıp oynamamak size kalmıştır. Yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Ee, ben sadece oyun hakkında şu an en son güncelleme hakkında, bugün en son bir güncelleme geldi. Yarın ayın on birinde e, Hecoin Stake başlayacak. Hecoin'in fiyatı artacağını umuyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi gelelim oyuna başlarsanız şu an Hecoin'in fiyatı ilk çıktığında sıfır nokta yirmi sekiz sentti. E, neredeyse seksen sentleri gördü. İlk çıktığı tarihi de göstereyim size. on bir Ekim iki bin yirmi bir. Sonra seksen sentleri gördü neredeyse. Oyunun ilk çıktığı gün yirmi ikisi yirmi üçü burada çıktı oyun. Sonra seksen sentleri gördü. Ardından giderek düştü. Bugüne kadar on sentin altına düşmemişti ama artık sıfır nokta sıfır dokuz sent, on sentin de altına düştü. Ee, şu an oyuna girmek için en uygun zamanlardan biri. Ya bundan sonra artacağını düşünüyoruz Hecoin'in fiyatının. Çünkü bazı güncellemeler var. Bunun fiyatının artmasına yönelik olan güncellemeler. Siz bilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizin kararınız. Aa, Hecoin oyuna başlamak için karakter almanız gerekiyor. Marketteki karakterlerin fiyatı da yani yarıya yakın düştü. Hatta yani yarıya yakın, yarı yarıya düştü diyebilirim. Alacağınız karakterlerin fiyatı da uy-, uygunlaştı. Ee, şimdi oyuna başlarsanız ne kazanırsınız ben size onu anlatayım. Ee, oyuna başladığınızda e, beş tane karakter almanız gerekiyor. beş tane karakteri direkt on seviye yaptığınızda birinci haritayı bitiriyorsunuz arkadaşlar. Birinci harita sonunda otuz dört Hecoin kazanıyorsunuz. Ee, birinci gün, yani birinci gün otuz dört Hecoin kazanıyorsunuz. İkinci haritanın on beşinde, on sekizinde, on dokuzunda karakterleriniz takılıyor. Yani geçemiyor bölümü. Birinci gün. Oyunda en zorlanacağı gün birinci gün arkadaşlar. Ee, burada kazandığınız Hecoin'lerle karakterlerinizi onun üstüne on bir yapabiliyorsunuz. beş karakteri.
E, ikinin on beşine gelene kadar biriken Hecoin'le yani kırktan fazla birikiyor. E, beş, beş karakterinizde on birden ondan on bire basıyorsunuz, yirmiye kadar gidiyor bu şekilde. Her bir karakteri geliştirmek için sekiz Hecoin harcıyorsunuz. beş karakter kırk Hecoin ediyor. Ondan sonra yirmi, on dokuzda, yirmi dörtte veya yirmi sekizde birinci günden bahsediyorum. Kesinlikle çarınız geçmiyor. Ee, hesabınıza bir otuz, otuz bir, otuz beş Hecoin atmanız gerekiyor cüzdandan. Ee, ondan sonra bölümleri üç tane, iki tane veya üç tane hesabı yirmi bir üstü, üç tane karakteri yirmi bir üstü yapmanız gerekiyor ki bölümü geçebilin. Atıyorum bunlarda tabi sadece Hecoin'inizin olması da yetmiyor. Oyunda altınınızın olması gerekiyor. Karakterlerinize level atlatmak için şu altının olması gerekiyor. Bu altın nereden geliyor? Bulunduğunuz bölüme göre altın miktarı değişiyor arkadaşlar. A F K buradan geliyor. A-, Oyuna oynamaya başladıktan sonra beş tane karakteriniz varsa buradan geliyor. Bu sandıktan geliyor. Ondan sonra çantanıza böyle iki saatlik, altı saatlik, sekiz saatlik, yirmi dört saatlik böyle A F K altın ödülleri geliyor. Onlardan geliyor. Bunları bozduruyorsunuz oyun başı. Ee, bozdurup karakterlerinize seviye atlatıyorsunuz. Şöyle bir durum var. Rare karakterler şu an seksen seviye oluyor. Yeni bu en son güncellemede. Ben de şu an her şeyi, bütün planı ona göre yaptım. Birinci günün sonunda normalde bizim saatimize göre saat üçte gün başlıyor, gece, gece üçte gün başlıyor, gece üçte bitiyor. Yani birinci gün artık öğlen mi başlarsınız, akşam mı başlarsınız? O size kalmış. Ama yatmadan önce oyuna bir ta- tekrar girin. Mesela öğlen başlarsanız sizin için daha karlı olur. Veya gece üçten sonra başlarsanız da karlı olur. O sizin bileceğiniz iş. Yani akşam bile başlasanız gece yatmadan önce biriken altınlarla karakterlerini seviye atlatıp birinci günde ikinci bölümün sonuna kadar gelebilirsiniz arkadaşlar. Birinci günde ikinci bölümün sonuna gelip direkt üçüncü artıya atlayabiliyorsunuz. Üçüncü artıya atladığınızda iki tane arena, ücretsiz arena hakkınız oluyor arkadaşlar. İki tane arenanızı yapıyorsunuz. Eğer tanıdığınız bir klan varsa klanınıza giriyorsunuz. Klan girmede altmış beş ile yüz Hecoin arası ücret istiyorlar şu an.
Ee, iki tane arenayı yaptıktan sonra üç tane arena bileti alın arkadaşlar. Kazanmanız veya kaybetmeniz önemli değil arenada birinci günde. Ama üç tane arena bileti alın. Çünkü günlük Hecoin kazanmanız için arenada üç savaşı kazanmanız gerekiyor. beşinci haritaya geçtikten sonra. Birinci gün sonunda ikinci haritayı bitiriyorsunuz. Üçüncü haritaya geçiyorsunuz. Bir günde kırk bölüm geçme hakkınız var arkadaşlar. Birinci harita on iki bölüm. İkinci harita yirmi sekiz bölüm. Toplam kırk ediyor. Üçüncü haritaya geçtiğiniz gibi kalıyorsunuz. İkinci gün e, artık karakterleriniz birinci günde üç tane hesabı da yirmi bir üstü yaptığınız için takılmıyor. İkinci gün hiç takılmıyor. İkinci gün gene aynı şekilde iki tane ücretsiz arenanızı yapıyorsunuz. üç tane arena biletinizi alıyorsunuz. İkinci günün sonunda dördüncü haritanın dördüncü bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. İkinci haritanın sonunda dördüncü haritanın şey dördüncü haritanın dördüncü bölümüne kadar gelebiliyorsunuz. Günde kırk bölüm geçme hakkınız var ya. Birinci harita otuz altı bölüm. İk-, ikinci harita otuz şey pardon üçüncü harita otuz altı bölüm. E, günde kırk bölüm hakkınız var. otuz altı bölüm geçtiniz. Dördüncü haritadan da dört bölüm geçiyorsunuz. kırk bölüm hakkınız sonlanıyor. Burada üçüncü harita sonunda yedi tane de arena bileti aldığınızı varsayıyorum. Kalan otuz, yirmi altı coin oluyor. iki de buradan geliyor, yirmi sekiz coin. İkinci günün sonunda yirmi sekiz coin'iniz oluyor arkadaşlar. Şimdi en önemli şey üçüncü gününüz. Üçüncü günde dördüncü haritanın tamamını geçiyorsunuz arkadaşlar. Ee, beşinci haritaya atlıyorsunuz. Beşinci haritanın birinci bölümünü e, geçmenize gerek yok. Siz bilirsiniz ama geçmenize gerek yok. Geçmezseniz daha iyi olur. Sadece beşinci haritaya atlayın. Ee, Cinnet Kulesi'nden de birinci gün üç bölüm, ikinci gün üç bölüm geçmeniz gerekiyor günlük görevi yapmanız için. Beşinci haritaya geçtikten sonra da günlük Hecoin kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Beşinci haritada ben şöyle bir hesap çıkardım. Hmm, dördüncü haritanın sonunda elinizde ne oluyor? Kalan üç hesabı yirmi birden yirmi bir yapmıştık. iki hesabı yirmi bir üstü yaptık. Bir hesabı da kırk bir üstü yaptık. Dördüncü haritanın sonunda, yani üçüncü gün diyeyim ben size. Üçüncü günde. Ve arena biletimizi aldık. Arenamızda da savaştık. Ee, arenadan da ödülümüzü de aldık.
Çünkü beşinci haritanın birini geçtiğimiz için hem arenadan kazanacağız hem de günlük ödülü yapacağız. Birinci, üçüncü gün yapmanız gereken sadece bölüm geçmeniz arkadaşlar. beşinci haritaya kadar geçmeniz gerekiyor. Ondan sonra günlük görevi yapacaksınız. Üçüncü gün günlük H-Coin ödülünü alacaksınız. Ben şöyle aşağıya çekeyim, göstereyim. beşinci haritaya böyle artık bundan sonra gün gün ilerlerseniz günde üç bölüm geçmeniz gerekiyor. beşinci haritaya geldiğinizde günlük görevleri yavaş yavaş yaparsanız kazanacağınız şey toplamda bu oluyor arkadaşlar. Şimdi beşinci haritada bütün hesaplarınızı kırktan kırk bire, kalan bir taneye yapmıştık ya burada. Bir hesabı kırk bir yapmıştık. Kalan dört tane hesabı da kırk biri. Ee, kalan diğer beş, beş kırk birden sonra da altmış yapıyoruz. altmıştan da altmış bire basıyoruz. Rare karakterler en fazla seksen oluyor arkadaşlar. Ve arena bileti de dört gün aldığımızı varsayıyorum ben ilk başlarda. Çünkü sonra gittikçe kolaylaşacak. Arenanızı rahat yapacaksınız. Günde üç arena bileti almanıza gerek kalmayacak. Ee, günlük ödüllerden beşinci haritada iki yüz on H-Coin. Haftalıktan iki hafta yaptığınızı varsayıyorum. Çünkü on altı gün iki hafta diyorum ben. Yani ondan sonra zindandan seksen H-Coin gelecek. Her zindana günde iki kere zindana, iki günde bir zindana giriyorsunuz. Her zindandan on H-Coin aldığınızı varsayıyorum. Bazen daha fazla oluyor ama ben öyle varsayıyorum. Ee, önceki bölümden de üç H-Coin'imiz kalmıştı. Şurada gördüğünüz gibi. Onu da ekledim. Arenalardan günde sekiz H-Coin kazandığınızı varsayıyorum. beşinci haritada toplamda üç, on üç gün var. on dört gün var. on dört günde e, yüz on iki H-Coin ediyor. E, bölüm ödülü olarak da elli sekiz H-Coin geliyor bölümden. Toplamda beş yüz otuz üç H-Coin kazanıyorsunuz beşinci haritanın sonunda. E, harcadığınızların toplamı da iki yüz elli sekiz oluyor. Kalan iki yüz yetmiş beş oluyor arkadaşlar. Daha sonra altıncı haritaya geçiyorsunuz. Tabi bunu bu şekilde oynarsanız böyle kazanabilirsin. Ama rare, rare bir karakter açtığınızı varsayıyorum bunda ve yavaş yavaş gittiğinizi varsayıyorum. Rare hesap gideceği yer burası arkadaşlar. altıncı haritaya kadar gidebilir. altıncı haritadan sonrası gidemez yani rare bir karakter.
altıncı haritaya geçersiniz. altıncı haritada burada günlük, haftalık ve arena olarak toplam olarak yazdım böyle. Kazanacağınız günlük, haftalık arenadan ee, ve bölüm bitirme. Her bölümde şöyle ödül geliyor ya, Hecoin ödülü. Mesela beşin dördünü geçtim, beş Hecoin geliyor. Bu şekilde onları da altmış olarak varsaydım. Toplamda altıncı haritadan bu kadar iki dört yüz yirmi dokuz Hecoin kazanıyorsunuz arkadaşlar. Önceki haritadan kalan iki yüz yetmiş beş vardı. Onu da ekledim. altıncı haritadan zindandan da gene iki günde bir oluyor. Ondan da on, on her zindandan on Hecoin kazandığınızı varsayıyorum. Zindan ödülü önce haritadan kalan ve altıncı haritada topladığınızla birlikte toplamda sekiz yüze yakın bir Hecoin kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun yanında da bu ender parçalar var. Bunlardan yaklaşık dört beş karakter açacak kadar, dört beş rare karakter açacak kadar da parçanız birikiyor arkadaşlar. Çünkü zindan mücadelesi haftalık sıfırlanıyor. Ondan da e, haftada on beş parça alıyorsunuz. Arada bir yenilersiniz. Siz yirmi beş Hecoin'e sizin bileceğiniz iş, ona karışmam. Yaklaşık dört beş parçalardan da karakter alabiliyorsunuz. Yani alt yirmi dokuz gün otuz günün sonunda kazanacağınız rare bir hesapla maksimum bu. Elinizdeki aldığınız karakterler ve yaklaşık dört beş tane ender parçadan açtığınız karakterler. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.